Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz Kuzenler YouTube kanalımızın, ben Rıdvan Aktürk. Bugün bir deney yapacağım. Çok değişik bir olacak. Değişik bir deney olacak. Bakalım, başlayalım. İşte burada malzemelerimiz var. Fanta, kola, tuz, limon suyu ve çiğ köftenin olmazsa olmazı nar ekşisi. Bugün değişik bir deney yapacağız demiştik. Şöyle başlayalım. İlk önce şöyle kameramızı şuraya koyalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi nar ekşisini içine biraz tuz ekliyoruz. Koyuyoruz, koyuyoruz, koyuyoruz. Tamam. Fanta ve kolayı, Fanta'yı kolanın içine az katıyoruz. Gördüğünüz gibi çay tadında, çay görünümlü bir şey oldu. Bundan bir iki damla şekilde biraz döküldü. Tamam. Nar ekşimiz olmazsa olmazımız. Bunu açtıktan sonra nar ekşisinden şöyle döküyoruz arkadaşlar. Sizin de göreceğiniz gibi bu şekilde bir damla şöyle şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tamam. Arkadaşlar nasıl bir tadı olacak bilmiyorum ama umarım güzel olur. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz. Fantamız az olmuştu. Biraz daha fanta katalım. Ve tuzumuzu biraz daha ekliyorum. Arkadaşlar tadıma geldik. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Allah yar ve yardımcım olsun. Başlıyorum. Güzel güzel. Çok güzel olmuş. Siz de yapın. Bir şey getireyim, bir şey. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bugün böyle bir deney yaptık. Her gün böyle deney yapmaya çalışacağım. Kuzenler YouTube'da kanalına ve Rıdvan Aktürk kanalı Rıdvan Aktürk yetmiş dokuz et gmail nokta com kanalına abone olmayı unutmayın. Beni aşağıda beğeni tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Bugün görüşürüz.